Merhaba arkadaşlar. Bugün videonun on altıncı günü. Üretimin on altıncı günü. Ee, nasıl söyleyeyim, söyleyeyim ya. Kaç yavru artık doğduğunu ben de bilemiyorum. Ya, baya baya bir doğurdular. Ee, şu an e, toplam yavru sayımız e, bu akvaryumdakilerle beraber yüz elli dokuz adet toplamda. Ya, toplamda yüz elli dokuz adet, daha doğurmamış birkaç tane daha dişimiz var, bayağı bir dolu olan şöyle. yüz elli dokuz tane arkadaşlar toplamda yavrumuz mevcut. Bu ay doğanlar. Ee, başka ne desem arkadaşlar. Üretim güzel gidiyor. Su değişimlerinin her şeyini yaptım, temizliğini yaptım. Her on beş günde bir yüzde elli su değişimi. Gördüğünüz üzere şöyle. Sadece bir tankta sadece su dinlendiriyorum iki hafta boyunca. Ee, burada da renklenen, e, dişiler, erkekler var. Hatta erkeğin biri çok güzel belli oluyor. Şöyle sonda mavileşmiş gördüğünüz gibi. Yakınlaşmaya çalışayım. Kuyruğu falan, e, ne işareti falan çıkmaya başlamış. Ee, bu akvaryumu boşalttım arkadaşlar şimdi. Yavruları, e, iki adet de melek akvaryumuna attım ama burada da kalanlar var işte. Yanılmıyorsam yirmi üç yirmi altı tane falandı. Hatta sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört e, adetmiş toplamda. Şimdi bu vatosları suya alıştırıp diğer akvaryuma koyacağım arkadaşlar. Hepsi aynı ama şuradan iki tanesi farklı bir renk. Yani farklı. Çoğu aynı ama olsun. E, bu arada meleklerimiz yumurtladı arkadaşlar dün. Demet ile mavisi döktüm. Bayağı bir su mavi ama bayağı yumurta bir e, mantarlaştı. Diğer yumurtalar da suya düştü. Şöyle görebilirsiniz. Şimdilik bunlar mantarlaşmadı. Bakalım, ilk deneyim, hiç çıkarmadım bugüne kadar melek yavrusu falan ama umarım birkaç çıkar da bir deneyim yaşarız. Ayrıca dişi betamız vardı arkadaşlar. O sudan atlamış, kovadan atlayıp ölmüştü. Bayağı bir üzücü olmuştu çünkü ona çok güzel bir erkek de bulmuştu. Hatta erkeğimiz dün bayağı bir köpük yapmıştı ama e, gördüğünüz gibi bayağı bir yapmıştı ama bozdu. Erkeğin kondisyonunu sağlıyorum. Şu an bir su presi verdim bugün bayağı bir.
Gördüğünüz gibi erkeğimiz maşallah. Yani iyi. Irkını unuttum ama sağlam bir ırk olduğunu söyleyebilirim. Tümbeleklerin yavrusu arkadaşlar. İşte yemlerini verdim, artemyalarını verdim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Suyumuz da dinleniyor. Pipoyu da taktık. Küçük bir siyah pipo. Güzel. Şimdi hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Bu akvaryumu da e, hatta salyangozlar falan basmıştı. Bunları bayağı bir şey yaptım. Ve birazdan hatta e, motor aldım. Onu da bir iptal edeceğim burayı. Güzel bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar şu anlık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İşte bunlar bir suya alıştırması kaldı. Şöyle bir alayım. Şunu bayağı bir suya alıştım. Ay elimden düşecek valla. İki tanesini daha saldım oraya. Bundaki akvaryumumuz sakin bayağı. Ee, bunları da oraya atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Maksat görsellik olsun biraz da. Ee, şunların hepsi aynı batımda arkadaşlar. Şu niye böyle cız gibi kalmış onu bilemiyorum. Ee, aldamak açtı. İlk geldiklerinde hepsi onlar kadardı. Hatta biraz daha küçük diyebilirim. Bayağı bir büyümüşler <laughs> ben de. Sonra şurada iki tane daha vardı. O bayağı bir eski büyük. Şurada Lewis kırk dörtlerim var. Ee, birisi bayağı bir pala bıyık çıkarmış. Diğeri de çıkarmak üzere. Şurada kaçtı. Burada bayağı sarılı bir tane var. Şurada bir tane var. İki tane de tül var. Kırmızı göz. Ya bayağı yine bir vatos var burada arkadaşlar. Elmas salyangozları gelecekti. Yarın veya diğer gün. Umarım onları da ilave ederiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İşte bunları suya alıştırıp koyacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.